Buradaki her söz seni. Sana diyor, sana. Bu roman kitabı değil ki. Geçmişte falanca kişiler ne yapmış, filanca kişiler ne yapmış, çok mu lazımmış filan. Bu roman kitabı mı bu? E roman kitabı olur, bir yerde bir mevzuyu anlatır, dersin ki zaten benimle ne ilgisi var ki? Bu roman kitabı değil, bu yaşam kitabı, yaşam. Bu yaşam kitabı olduğu için sen burada onu İsrail gibi görme, oraya okuma. İbrahim'in imanı vardı, imanı vasıtasıyla Tanrı ona her şeyi verdi. Vay be, İbrahim'i görüyorum neler kazanmış falan. Ya arkadaşım orada İbrahim'den bahsetmiyor. Senden bahsediyor, senden. Yani demek istiyor ki senin imanın olsun, biliyor musun? Her şeyi alacaksın diyor sana. Sana söylediği bu. Siz bu, bu kitabı okurken niye falanca filanca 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 diye okuyorsunuz ya? Evet, orada onları yazıyor. Çünkü o insanları Tanrı sana misal gösteriyor, örnek gösteriyor. Yani başına, bir insanın başına ne getirmiş onu sana örnek gösteriyor. Yani o oradaki sensin sen. O yüzden de yani siz bu kitabı okurken böyle okuyun. Yoksa böyle okumazsanız siz, ben inanmıyorum siz hala ne ondalık verirsiniz, ne kitaptan günlük işte ne bileyim bir, birkaç yer okursunuz, ne de e, birilerine için dua edersiniz, ne de kiliseye gidersiniz. Çünkü niye? Siz bunu vay be Davut'a bak neler yapmış ya, helal olsun ha. Vay be Saul'e bak, koskoca Tanrı onu kral yapmış var ya, hiç hak etmemiş ha filan. Ya arkadaşım, siz bunlara insanların başına gelen olaylar olarak niye okuyorsunuz ki? Siz bunu kendiniz gibi okuyacaksınız. Şimdi Saul'u kral yapmış. Nereye? İsrail'in başına. Sen kimsin evde? Sen de evin kralı değil misin? Kendi evinin kralı değil misin? Babasın yani, babasında. E tamam. E, öbürleri de senin halkın evin içindekiler de. Sen de kralsın. Saul gibi davranırsan sonunda Saul gibi olacaksın. Gördün mü? Tanrı sana onu söylüyor. Ha yok, eğer ki Davut gibi davranırsan sonunda Davut gibi olacak. Yani Tanrı sana diyor ki düzgün ol, düzgün bir hayatın olsun, insanlar seni sevsin. Evin içindekiler, senin halkın yani. Sen de evin kralısın. Babasın yani. Heh, ondan. Yani sen bu okurken bunu kendin gibi oku, kendin. Bu benim de ben. Bak bana söylüyor, bu benim. Vay İbrahim ne yapmış? Vay Davut ne yapmış? Vay İlyas ne yapmış? Ne yapmış, ne yapmış? Öldü gitti onlar. Senin onlarla ne işin var? Bu kitap yaşam kitabı, bu kitap sana anlatıyor her şeyi.
Sen onları meraklanasın diye, vay be onların da ne güzel bir hayatı varmış ya da ne kötü bir hayatı varmış diye düşünesin diye Tanrı sana bir roman kitabı göndermedi ki. Sen nasıl yaşaman gerektiğini anlatan bir kitap gönderdi sana Tanrı. O yüzden de sen bunu okurken böyle okuyacaksın. Ben de bugün o e, Nalan arkadaşıma, kardeşime çok teşekkür ediyorum. Rabbim bol bol bereket versin. Niye göre? Abi dedi bunlar niye böyle hep hastalık içinde ve fakirlikle, yani yoksullukla mücadele ediyorlar ya? Benim de bunları söyleme imkanım, fırsatım oldu, görüyor musunuz? Çünkü dedik ya, Tanrı diyor ki yüzde onu ver, onda biri ver, dertten beladan kurtul. Ben de diyorum ki ya ben sana ne onda biri veririm, ne de seni dinlerim. Merak etme, ben her türlü şeyle göğüs gerebilirim, ben mücadele edebilirim. Ben onunla savaşabilirim, problem yok. Hastalıkla da savaşırım, fakirlikle de savaşırım, her şeyde. Ama sana o onda biri hayatta vermem. Öyle diyorum. Ne zamana kadar diyorum biliyor musunuz? En kötü duruma düşünceye kadar. Düştükten sonra başlıyorum. Ya benim için dua eder misiniz? Çocuğum için dua eder misiniz? İşim için dua eder misiniz? Eşim için dua eder misiniz? Başlıyorum oradan buradan onu bunu isteme. Niye? Niye? Çünkü demedim mi ben savaşırım diye? Savaşsana hadi. Niye savaşmıyorsun? He? Ne oldu? Savaşacak gücün kalmadı değil mi? O yüzden nereye kadar savaşacaksın? Kısacık bir ömrün var ya zaten. Ne var ki Tanrı'nın sözünü dinlesen? Ne var ki dinlesen? Değil mi? Diyor ki yüz on dokuzuncu mezmur. Ne mutlu yolları temiz olanlara, Rab yasasına göre yaşayanlara. Oo, söze bak. Söze bak söze. Rabbin yasasına göre yaşayanlara. Şimdi birileri İncil okuyorken böyle yapıyor. İsa bizi yasadan özgür kıldı. Arkadaş ya. Ya Rabbi diyorum, kurban olayım.